Herkes hoş geldi. Hemen başlıyorum bu haftanın kitaplarına. Son bitirdiğim kitaplardan birisi Ayfer Tunç'un Yeşil Peri Gecesi kitabı. Ayfer Tunç'un okuduğum ikinci kitabı bu. İlk olarak Suzan Defteri okumuştum ve kitabı beğenmiştim. Fakat diye virgül koyacağım maalesef ki. Ayfer Tunç ve sevenleri lütfen kusura bakmasın ama herkesin kendi fikri ve kendi zevki tabii. Ben kitabı 150. sayfada bırakmak zorunda kaldım. Kitap 450 sayfa ortalama. Ben ilk 50 sayfayı okudum. Bıraksam mı falan diye düşündüm. Tekrar bir şans vermek istedim. 150. sayfaya kadar gelebildim. Ben geçmişte hiçbir kitabı yarım bırakmıyordum. Mutlaka açtığım bir kitabı sonuna kadar götürüyordum. Çünkü vicdan azabı çekiyordum. O kitap hep beni oradan yiyordu. Artık değiştim. Kendimi değiştirdim. Hayatım ne kadar kısa ve benim bundan ne kadar keyif almam gerektiğini daha da fark ettim. Bu sebeple kendimi beğenmediğim, okumaktan hoşlanmadığım kitaplar konusunda hiç zorlamıyorum. Biraz o kitaba şans veriyorum. Bazı şans verdiğim kitaplarda çünkü çok güzel sonuçlara ulaştım. Ama ikinci şansta da, üçüncü şansta da eğer yapamıyorsam o kitapla yok, okumuyorum. Diyorum hayat kısa, boş ver. Sen keyif almıyorsan okumak zorunda değilsin. O sebeple artık kitapları yarıda bırakıyorum açıkçası. Kitap biraz melankolik geldi bana. Fazla dramatik geldi. Her şey fazla dramatize ediliyor gibi geldi. Bu tarz kitaplardan çok hoşlanmıyorum. Benim tarzım değil. Kitap güzel fakat benim tarzım değil. Didem Madak tarzında. Didem Madak okurken bundan hoşlananlar kitabı mutlaka beğenecekler. Kitabın incelemelerine baktım, yorumlarına baktım. Herkes çok ciddi anlamda büyük övgüler vermiş kitabı. Beğenilmiş kitap. Sanırım bana hitap etmedi, bilemiyorum. Fazla dramatik geldi dediğim gibi. Mesela birkaç cümle okuyacağım size şimdi. Delirmemek için ilaç alıyordum. Delirmekten kastım aklımın başında olmayışı değildi. Aksine aklım fazlasıyla başımda olduğu için delirmekten korkuyordum. İyice gerilmiş bir lastiğin kopması gibi ikiye bölünmekten, iki ayrı yöne şiddetle savrulmaktan, parçalarımın duvara çarpmasından korkuyordum. Ölmek evlaydı ama insan ikiye bölünse bile ölmeyebiliyordu. Ağır yaralı olarak yaşamaya devam ediyor. İşin kötüsü kendinde son darbeyi vuracak gücü bulamıyordu. Ölmek isteyip de ölememek korkunçtu. Daha önce de başıma gelmişti. Antidepresanlarla aklımı başımdan uzaklaştırmaya ihtiyacım vardı. Gibi. Yani anlatabildim mi? Biraz bana böyle ağır geldi. Biraz böyle buhrana girdim ben. Biraz da darlandığım için maalesef ki kitabı bıraktım. Konuya gelince kitabın karakteri kendi ağzından anlatıyor olayları. Geçmişe gidiyor, şimdiki zamana geliyor, çocukluğuna dönüyor, genç kızlığına gidiyor. Böyle birkaç zaman zaman geçmişinde yaşadığı aslında kötü tecrübeleri, kötü deneyimleri, onu hayatta bu noktaya getiren şeyleri anlatıyor. Fakat hayata karşı çok cesur, artık baş kaldırıyor. Daha önce tamam dediği şeyler artık tamam demiyor. İçinde bir başkalaşım yaşıyor ve bunu da tabii dışa yansıtıyor. Benim anladığım, okuduklarımın anladığım kadarıyla bu. Yazım diline geliyorum. Anlatımı kolay, okuması kolay. Bazen sert olabiliyor sadece. Agresif konuşmalar yapıyor. Onun dışında hani Çabuk okunabilir, kolay okunabilir bir kitap. Hediye edilebilir mi? Herkesin tarzı olabileceğini sanmıyorum. 19-20 yaşındaki bir genç arkadaşımız çok hoşlanmayabilir. Hediye çok edeceğim bir kitap değil benim. Tekrar okumak ister miyim? Tekrar okumak istemem. Gelecekte bir daha okuyacağım diye bir kenara ayırdığınız kitaplar vardır. Bu benim için onlardan değil. Son olarak da kitap 472 sayfa. Herkese iyi okumalar dilerim. Teşekkür ederiz.